Bizimkiler nerede biliyor musunuz? Bizimkiler var ya, tam buradalar. Tepeye tırmanıyorlar. Ya bizim burada Ahatlar, Bayındır gibi köyler var. Nasıl biliyor musunuz? Yani böyle hiç ekili alan yok oralarda. Yani yaz kış ekili alan yok. Böyle kapısını bir açıyor adam. Direkt hayvan merada. Öyle olsa o kadar zevkli olur ki ya. O kadar tatlı olur ki. Kışın bile sal gözle şuradan. Bizim arkadaşlar geliyorlar. Akşam oldu. Evlerine doğru geliyorlar. Onları içeri alayım. Burada da bu arkadaşlar yayılıyorlar. 11 tane bunlar. Daha da var. Diğer tavuklardan da çıktı. Bu sesi duyunca hemen şöyle bir gökyüzüne bakacaksınız. Yoksa ani bir dalışla bu uyarıdır yani. Bir şey görmüşlerdir mutlaka. Ki şu anda uçak gidiyor. Şu an uçak gidiyor. Gökyüzünde onu gördükleri için büyük ihtimalle o ses çıkarttılar. Burada 11 adet civciv var. Bu tavuğu köpek kaptı zannetmiştim. 2-3 tane tavuğum eksilmişti. Ondan üzülerek öyle zannetmiştim. Sonra 20 gün sonra, 22-23 gün sonra yanında 11 tane civcivle bahçede dolaşırken annem görmüş. Hemen üstüne tel kafesi geçirmiş Allah'tan. Bunlar böyle. Şunun içinde iki tane civcivi olan tavuğum var. O da kayıptı. O da iki civcivle. Onun yerini sonradan gördüm, buldum. O da şuraya, yani şu balkonun şuraya Şuraya yatmış. Hiç görmedim, hiç de fark etmedim. Tam şu ara var ya. 7 tane yumurtadan 2 tanesi çıktı. Diğerleri çıkmadı. Ama boş değillerdi yani yumurtalar. Sonradan kendisi kırmış veya çıkmaya çalışmış, çıkamamış, ölmüş. Civcivler vardı. Kedi çok ortalıkta. Kedi çok çok dikkat etmem lazım. Git lan şuradan. Git. Onlar buradalar. Bir de şurada var. Bu arkadaş da yumurtalar var ama 2 tane çıktı. Diğer yumurtaların üstüne yatmıyor. Yatarsa da dağınık yumurtalar. Heh. Heh. Niye böyle odaklanmıyor? Heh. 2 tane civciv çıktı. İçeride yumurtalar var. Ben çıkarsa diye birkaç gün daha bekledim ama onlardan ümidimi kestim çünkü bayağı geçti yani. Onları da alıp atacağım. Biraz daha büyüsünler. Bunları da çıkartıp salacağım anneleriyle. Bizim Şaroley'e gelecek olursak arkadaşlar 4 tane kızgınlık atlattım ona. Tam 4 tane kızgınlık atlattı. Kaç aylıktı o? Kaç aylık oldu şu anda onu hesap edemiyorum ama beynim durdu gerçekten. O büyük ihtimalle bugün bizim limuzinden gebe kalmış olabilir. Olursa da dert değil. Yani büyür daha. Daha önceki videolarda dediğim gibi bu kuraklık ve ekonomik durumlar yerli karayı ön plana çıkartıyor. Bu melezleme işini yerli karalarla yapmak daha tatlı olabilir. Daha güzel olabilir. Çünkü yerli karalar gerçekten bakımı ve beslemesi melezlerine göre daha iyi. Yani hayvan ne kadar büyük olursa o kadar masraflı olabiliyor.
Bir de kendi gözlerimle görünce bu yerli karalardan da Angus bir boğa olsa nasıl yavru çıkar diye. Bunu da görüp kalp tatmin olunca daha iyi oluyor. Ben şu şaroleye bir bakayım. Kızgınlık devam ediyor mu? Bugün teklerdi yani, peşlerinde erkek yoktu. Sadece bizim limuzin vardı. Şu dikeni de yeşilken kaldırmadım da öyle durdu. Peşlerinde sadece limuzin vardı peşinde. Erkek yüzü de görmedi. Zaten görseydi büyük ihtimalle eve kadar kovalarlardı onu. Bunların bakalım kaçı horoz, kaçı tavuk. Bazılarının bacakları uzun. Onların horoz olduğunu düşünüyorum. Bunlar yine kediler akıllı biraz. Pek ilişmiyorlar da fırsat verirsen de affetmezler. Bunların kaçı horoz, kaçı tavuk. Aslında kuyruk yapılarından şu an anlıyorum. Bir de bacak yapılarından. Bacakları uzun bazılarının, bazıları kısa. Görünüm itibariyle daha kibar oluyor tavuklar. Boyunlarından tutup kaldırmak istemiyorum. Zaten o çağa da geçtiler. Şimdi benim şurada horozlar var. Bir tanesi acayip adama salıyor. Yani bahçede benim dışımda değneksiz dolaşmıyor kimse. Şu uysal. Bunu da şey yapmıyorum yani, bu ufak bir horoz, ufak yapılı. Şu aslan parçası, bunu da yani çok sert bir horoz ama bayılıyorum buna. Ötüşü, fiziği harika. Şu anda tüylerin rengi belli olmuyor ama acayip güzel güneşte. Fosfor yeşili, böyle mora yakın, kızılımsı. Tüyleri de böyle ıslak gibi duruyor sürekli. Bunun cinsi neydi? Bir şey diyorlardı buna ama hatırlarsam videoya ekleyeceğim. Yani bu horoz benim damızlık horozum. Buna benzeyen çıkarsa çok iyi.
Diğeri buna benziyor ama diğeri böyle değil yani. O bacağı daha ince. Şeyi kısa, kısa boylu. Bununla alakası yok yani. Bu harika. Bir de şeye benzetiyorum ben bunu. Scarface diye bir aslan vardı ya. O aslana da hayranım. Belgeselini izledim. Yani bu haremine sahip çıkmak için acayip kavgalar, dövüşler etti bu. Bir horoz daha vardı, onu sattım. Beyaz paçalı Brahma cinsi. Acayip kavga etti. Kazandı da. Civciv çobanı. Civciv çobanlığı yapıyorum bak. Görüyorsunuz. Bu civcivler tavuklardan daha iyi börtü böceğe sarıyor. Hareket eden bütün böcekleri topluyorlar. Şunların tatlılığa bak, bıldırcın gibiler ha.